Hiç karışmayın, sonra sinirleniyor.
Ya.
Sadece dayımı izleyin. Oyunu almasını izleyin. Peki ses kas dayı, hareket etme. Ses kas. Hareket.
Tamam lan, kesin sesinizi.
Bakma bakma oraya.
Sus.
Hiç karışma. Sus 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 sus.
Götten bıçağı yedi diyorsun yani.
Adam midden geliyor.
Arkası yokmuş gibi oynuyor ya.
Ananı sikeyim.
Ananı satayım.
Susayım diyorum ama bu kadar gerizekalı da.
Dayı adam zıpladı. Dayı adam dayı görmedin mi adamı?
Harbiden dayı yani arkanın geleceği çok belli ka ya dayı ya.
Hayır hayır adam zıpladı, kendini gösterdi zaten.
Görmedik ki ya.
Bak bombalarınızı kullanacağım diye ölmeyin.
Tamam. Birisi boka saklansın.
Burada burada adam burada.
Tünele kim bakıyor?
Ya bunlar var ya, hepsi aynı kapı.
Kimse tünele bakmıyor ki.
Tünel geldi.
Gaynot tünel.
Tünele baksın birisi. Oh shit.
Ya adam kapıda diyor.
Ya.
Çok iyisiniz abi.
Bak, kapıda adam.
Çok iyisiniz ya.
Ya ben bu takıma hakkımı helal etmiyorum ya.
Yemin ediyorum çok iyisiniz ya.
Bence de bir şey değil mi? Çok kötü oynadınız ya. Niye ki? Tünel var ya. Adamların silahı yok bu arada. Ya yapma, bombalarını kullanma. Bombalarını kullanma, vakti değil.
Kanyot longa dön. Bak şu longa.
Arkan.
Longa bak Kanyot.
Tek adam, tek adam kaldı. Koş koş koş. Baksana Gaynot, sen de bak Longa. Longa bak Longa.
Longa lan longa.
Güzel.
Abi bu Gaynot organize etmek ne kadar zor ya.
Of. Hasan var ya, elinde bir elinde bir kurşun, elinde bir boncuk tabancasıyla, elinde bir boncuk
Oğlum siz niye hep şey, siz bir kere susmayı öğrensenize ya. Ne kadar çok konuşuyorsun.
<laughs>
tabancasıyla adam.
Gaynot hiçbir işe yaramıyorsun ya.
Aferin Hasan. Arabadalar hala. Adamsın lan.
Gaynot bu el koşmaktan başka ne işe yaradın?
Mahkum.
Söyle bakalım.
Ya oğlum sen baksana içine ya sen.
<laughs>
Nerede lan bu lavuk? Oğlum bak vallahi canımı sıkıyorsun ha. Baksana oğlum sen kendi
Canımı sıkma, bakma. Alçak gönüllü ol, iyice alçak.
Canı sıkıldı çocuk, gördün mü?
Uzun.